Kral burada yatıyor ha.
Aynen.
Kral orada. Dayıcım ne kadar oldu Tarsus Sarıoğlak şimdi?
doksan T L.
doksan T L kilosu. Peki hazırı var mı bunun?
Hazırı biz hemen kurup teslim ediyoruz.
Hadi bir kuralım o zaman gel.
Bidonumuz üç kilodan bir bidon çıkar. Bidonumuzu alıyoruz.
Ha, üç kilo. Tamam.
üç kilo bidonumuzu da hazırlıyoruz.
Bidonumuz standart bu bidonlardan.
Evet.
Tamam.
Makine, makinede kıracağız şimdi.
Heh, şimdi kıracağız değil mi?
Makinede kıracağız.
Şimdi makinede kıracağız.
El kırımı ayarında. Buradan ayarını yapıyoruz şimdi. El kırımından.
Önceden böyle tak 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 taşa vuruyorduk, bilmem ne yapıyorduk.
Yok yok. Evet. Evi mahvediyor, olmuyor.
Komşuları rahatsız ediyorduk, evi mahvediyorduk, o bitti.
Evet evet. Evet.
İşte hazırı.
Şöyle kırımlar burada. Bak. El kırımı ayarında.
on beş günde hazır. Ama tabii şimdi bunun püf noktası var değil mi? Ee, tuzunu falan koyacağız.
Evet.
Tabii onu da koyacağız şimdi. Burada hepsini yapacağız. Burada son noktasına kadar yapılacak bu.
Tamam.
Evde bir işlem yok bu.
Şimdi buna iki bardak e, su bardağı kaya tuzu koyacağız.
Heh. Kaya tuzu atıyoruz. Kaya tuzu atıyoruz.
Ondan sonra suyun koyup
Bitti. Bu kadar.
Bir tane kattık, bir tane daha katıyoruz. Fazla da değil, bunlar fazla tuz istemez. Sarı bunlar. Bozulmaz, erimez. üç beş sene dayanacak gücü var bunların.
Hmm.
Sıkıntı yaşatmaz bizi.
Bu şimdi Tarsus Sarıoğlak ama sizin bahçenin zeytini, doğru mu?
evet,
Doğrudur.
Heh.
evet.
He. Bu hazır hazır. on beş gün sonra yenecek durumda tamam.
Su falan koyulmayacak mı şimdi buna?
Su konacak buna. Su konacak
Evde
Ha, su da koy.
tamam.
korsun.
Şimdi he, ağırlık olmasın diye seni böyle gönderiyorum.
Ha, evde su koyacağız. Tamam. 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 Bu şekilde ne kadar?
Bu şekilde dört yüz T L.
Bu şekilde dört yüz T L. Tamam, anlaşıldı. Elinize sağlık. Bunu böyle sallamaya falan gerek var mı
Yok
Yok yok yok.
evde?
yok yok, hayır.
Su atıyorsun tamam.
Su katıyorsun, tamam.
Bitti bu kadar.
Su atıyorsun.
Uğraştırmıyor yani.
Hiç uğraşmıyor.
Bütün uğraş sizde.
Bir poşet evet.
Evet.
Tamam.
Akşamları olduğu zaman akşamları bir kase çıkaracaksın yiyecek şekilde.
Poşete katıyor.
Tamam.
Tuz gitsin diye.
Tuzu gitmesi için suya korsun, sabahleyin afiyetle yemeye başlarsın.
Çerez gibi ye.
Aynen.
Aynen öyle.
Elinize sağlık. Değerli dostlar, püf noktalarını da duydunuz.